Merhaba, ben Enes. Bugün Vankyo markasının dört yüz doksan beş model projeksiyon cihazını inceleyeceğiz. Bu cihazın en dikkat çekici özelliği bin seksen p çözünürlüğü uygun fiyata verebilmesi. İsterseniz lafı uzatmadan direkt performansına yakından bakalım. Ürün böyle bir kutu ile birlikte geliyor. Kutu içerisinden çanta ile birlikte çıkıyor projeksiyon. Çantanın ölçülerini görüyorsunuz. Çanta malzeme kalitesi olarak elinize ilk aldığınızda kalitesini belli ediyor. Yani kalın bir yapısı var. Düşmeye karşı projeksiyonu koruyabilecek yapıda. Çantayı açtığımız zaman merceği temizleme çubukları ve toz temizleme bezi de kutu içerisine eklenmiş. Yine kullanım kılavuzu, güç kablosu, kumandası, bir buçuk metrelik H D M I görüntü kablosu, analog video kablosu ve projeksiyonun kendisi geliyor kutu içerisinden. Projeksiyonu ben test için eve götürmüştüm. Şöyle gördüğünüz gibi kutu içerisine tekrar yerleştirdim. Burada yine bir göz daha konumlandırılmış. Bu da benim gözümden kaçmıştı. Şimdi fark ettim. Özellikle projeksiyonu taşıyacaksanız böyle bir çantanın olması oldukça işe yarıyor. Burada güç kablosunu yerleştirdim. Yine Xiaomi Mi Stick T V Stick'i buraya yerleştirmiştim. Burada T V Stick'in kumandası ve projeksiyonun kumandasını görüyorsunuz. Yani yanınızda bu şekilde bir yere giderken böyle kolayca taşımak oldukça pratik oluyor. T V Stick'i buraya takarak da yine güç girişini buraya bağlayarak herhangi bir kablo karmaşası olmadan da projeksiyonu güç vererek film izlemeye başlayabiliyorsunuz. Direkt bu tarz stick cihazları da buraya takmanın bir avantajı açısından. Projeksiyon tasarımına yakından baktığımız zaman böyle bir tutma yeri olan bir lens kapağı konumlandırılmış. Şöyle yan kısmına baktığımız zaman burada büyük bir netleme halkasını görüyoruz. Bu halkanın dönüşü oldukça akıcı. Yani netlemeyi gayet kolaylaştırıyor bu üstteki netleme halkalarına kıyasla. Bu tarz halka daha benim hoşuma gitti açıkçası. Yine burada projeksiyonun toz filtresi kısmı mevcut. Ara ara bunu çıkartıp temizleyebilirsiniz projeksiyonun içerisine toz girmemesi için. Şurada bir güç girişi konumlandırılmış. Arka kısmına baktığımız zaman burada kumanda için bir algılayıcı kısmı mevcut. H D M I görüntü girişi, iki adet U S B girişi, kablolu olarak da görüntü aktarımı yapılabiliyor iPhone'lardan. Yine burada analog video çıkışı, üç buçuk milimetrelikte ses çıkışı bulunuyor. Ses sistemi veya kulaklık bağlamanıza yarayan. Yine üst kısmında Dolby Audio sertifikası olduğu belirtilmiş bir projeksiyonda açma kapama düğmeleri. Burada da projeksiyonun kontrol düğmeleri mevcut. Yani kumanda yanınıza almasanız dahi buradan rahat bir şekilde projeksiyonu kontrol edebiliyorsunuz. Yine daha önce hiçbir projeksiyonda görmediğim şurada bir dikeyde on beş derecelik düzeltme butonu da konumlandırılmış. Bu sayede direkt dikeyde düzeltmeyi de buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Diğer kısmına baktığımız zaman burada da bir fan kısmını ve üç wattlık bir hoparlör konumlandırılmış. Projeksiyonu çalıştırdığımız zaman şurada mavi halka şeklinde yanıyor. Alt kısmına baktığımız zaman dört adet kauçuk ayak konumlandırılmış. Yine burada bir bölü dört standart tripod vida girişi. Şurada da sabit bir bu şekilde çıkartabildiğiniz yükseklik ayar vidası konumlandırılmış. Bu sayede projeksiyonun yüksekliğini de direkt buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Genel malzeme kalitesi açısından tok bir hissiyatı var.
Kullanılan plastik de oldukça iyi seviyede. Boyut ve ağırlık olarak da gördüğünüz gibi oldukça taşınması kolay bir boyutu mevcut projeksiyonun. Kısaca bir teknik özelliklerine baktığımız zaman bu projeksiyonda doğal bin seksen p çözünürlüğü destekliyor. Yine dört K görüntüleri de bin seksen p çözünürlüğü düşürerek net bir şekilde yansıtabiliyor. iki nokta dört ve beş gigahertz internet desteği, Bluetooth beş nokta bir ve üç wattlıkta Dolby Audio sertifikası bulunan bir ses çıkışı mevcut bu projeksiyonda. iki yüz yirmi lümenlik parlaklığı ve elli bin saatlikte bir lamba ömrü mevcut. Projeksiyonu iki nokta yedi metrelik bir uzağa yerleştirdim ve iki yüz metre boyunda ve yüz on beş santim eninde bir görüntü elde edebildim. Minimum yerleştirme mesafesi olarak bir nokta kırk beş metre, maksimum mesafe açısından da eğer yeriniz müsaitse beş nokta yetmiş beş metreye kadar yerleştirebiliyorsunuz ve kırk altı inçten iki yüz yirmi inçe kadar oldukça büyük görüntüler elde edebiliyorsunuz. Benim aldığım görüntü ise iki nokta yedi metreden gayet tatmin edici ve büyüklüğü de yeterliydi. Test ettiğim tüm projeksiyonları aynı noktaya koyarak yaptığım bir gürültü desibel testinde elli bir nokta altı desibellik bir gürültü seviyesi mevcut projeksiyonda. Özellikle projeksiyona yakın oturursanız eğer sessiz sahnelerde bir miktar sesini duyabilirsiniz. Şu an Netflix üzerinden bir görüntü kalitesi ve netlik testi açtım. Şöyle gördüğünüz gibi sağ üst köşeden bin seksen p çözünürlüğü alabiliyoruz. Yine netlik açısından tüm köşeler oldukça net. Herhangi bir netleyememe veya bulanıklık durumu yok. Şöyle uzaktan baktığınız zaman da gayet net bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Projeksiyonun bu arka kısmında dikeyde düzeltme özelliği var gördüğünüz gibi. on beş dereceye kadar dikeyde düzeltme gerçekleştirebiliyorsunuz. Şu an projeksiyonun yanındayım. Şöyle yukarıdan bir abajur açıyorum. Işık. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir parlaklığı mevcut. İçerisi oldukça aydınlık bu arada. Şöyle yoğun bir abajur açtım. Yani yine rahat bir şekilde izlenir ancak projeksiyonlar genel olarak karanlık için üretilmiş cihazlar ve özellikle biraz daha loş veya tam karanlık ortamlarda daha keyifli olur. Yine de odanın bu kadar aydınlık olduğu bir ortamda böyle bir parlaklık seviyesi mevcut. Projeksiyonu illaki bir projeksiyon perdesinde kullanmanıza gerek yok. Burada gördüğünüz gibi evde şampanya rengi açık renk bir duvarda da rahat bir şekilde projeksiyonu kullanabildim. Yine açık renk düz bir duvarınız varsa bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şu an projeksiyonun yanındayım. Yani yanına oturursanız bir miktar fan sesini duyuyorsunuz. Sessiz sahnelerde özellikle. Ancak hani arkadaş ortamında izlenebilecek ses seviyesinde bir hoparlör performansı mevcut.
Efendim, onu buldum.
Verecek vakit yoktu. Altı zaten bölgedeydi ve bu işte gerçekten çok iyidir.
Hoparlör performansı açısından Dolby Audio sertifikalı bir üç wattlık hoparlör konumlandırılmış. Sadece tek taraftan hoparlör görüyor. Yani çift taraf olsa daha hoş olabilirdi. Tok bir sesi var. Özellikle müzik dinlerken veya film izlerken sesleri net bir şekilde alabiliyorsunuz. Yani hoparlörlerinin kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Bu hoparlörü üzerinden bir filmi rahat bir şekilde izleyebildim. Yine Bluetooth özelliği de olduğu için ister kablolu isterseniz de kablosuz olarak bir hoparlör bağlayarak da projeksiyonu kullanabilirsiniz. Projeksiyona Mi Box Series S bağlı ancak biz projeksiyonun kendi işletim sistemine bir Bluetooth hoparlör deneyerek gecikme oluyor mu onu test edelim. Şöyle sağ kısımdan Bluetooth kısmına geldim. Şöyle şurada bir adet J B L Charger beş mevcut. Bulunabilir modu alayım. Evet, şu an J B L Charger beş çıktı. Buradan bağlan seçeneğine bastım. Evet, şu an bağlandık. Şu an sesi J B L Charger'dan beşten alacağız. Ses senkron testi yapalım.
Bizim damatla kız gelecek Ağustos'ta on beş günlüğüne. Damat mimar, Toyota'sı var. İşi bilmeyen Temmuz'da geliyor buraya. Sen burayı bir de Ekim'de göreceksin. Oo, sadece yerlisi kalıyor. Burada denize girilecek en güzel yer Hububat Koyu. Nasıl biliyor musun? Deniz çarşaf. Şimdi Hububat iki dağ eteğinin arasında kaldığı için rüzgar almıyor. Hep çarşaf. İki kilometre ötede kıyamet kopsun, Hububat yine çarşaf. Aytencim bu kurumamış. Pidesi ıslak bari.
Projeksiyonun doğal çözünürlüğü bin seksen p ancak YouTube üzerinden dört K görüntüler açtığınız zaman da bu görüntüleri oynatabiliyorsunuz projeksiyon üzerinden. Yine Mi T V Stick'i direkt projeksiyonun üzerine takarak test ettim. Stick'in güç aldığı U S B'yi de direkt projeksiyona taktım. Rahatça Stick'i besleyebildi projeksiyon ve bu şekilde bir filmde izleyebildim. Şu an yeni nesil Xbox Series S bağladım gördüğünüz gibi. Şöyle bir oyun testi yapalım. Gördüğünüz gibi gayet akıcı bir şekilde oyun oynanabiliyor. Şöyle bir Doom, Doom deneyelim.
Projeksiyon üzerindeki kaynak düğmesine bastığımız zaman burada multimedya, H D M I, ekran yansıtma ve analog video girişi kısmı mevcut. Şöyle üst kısımdan başlayalım menülerine detaylı bir şekilde bakmaya. Multimedya kısmına bastığımız zaman burada gördüğünüz video, fotoğraf, müzik, yazı dosyalarını direkt projeksiyon üzerindeki U S B'leri kullanarak oynatabilirsiniz. Yine buradan bir önceki yerlere geçiş yapabilirsiniz kaynaklara. Şu an gördüğünüz gibi sağ üst kısımdan wireless'a bağlı bu projeksiyon. Burada projeksiyonun yönünü sağa sola yukarı aşağı yaptığınız zaman, yani tavana astığınız zaman onun ayarı mevcut. Burada görüntüyü, projeksiyonu biraz daha uzağa yerleştirdiğiniz zaman ve perdenin büyüklüğü çok büyük değilse eğer onu yüzde yetmiş beş yaparak yüzde yirmi beş oranında bir küçültme sağlayabiliyorsunuz. Burada dörde üç veya on altıya dokuz formatlarını ayarlayabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi renkle alakalı ayarlar mevcut. Yine kendiniz de alt kısımdan detaylı bir şekilde bunları değiştirebilirsiniz. Burada ise dil ayarları var. Şu an itibariyle Türkçe dil seçeneği mevcut değil. Yine onun yanında bir yazılım güncellemesi yapabiliyorsunuz. Burada fabrika ayarlarına döndürme. Burada da otomatik kapatma talimatı verebiliyorsunuz bu saat aralıktan sonra, çalıştıktan sonra. Yine burada Wi-Fi ayarı ve Bluetooth cihaz bağlama kısmı da burada mevcut. Yine kaynak düğmesine basarak H D M I kısmına bastığımız zaman da H D M I kaynağına dönüyoruz. Yine yukarıdaki üç düğmeye bastığımız zaman burada ekstra olarak H D M I kaynağındayken de gördüğünüz gibi direkt burada aynı ayarlara kısa yol konmuş. Bu da güzel olmuş. Yine yukarıdan da sistem ayarları, yine aynı ayarlar burada eklenmiş. Yani H D M I kaynağındayken de bu ayarlara buradan erişebiliyorsunuz. Kablosuz görüntü aktarımı kısmına geldiğimiz zaman bu projeksiyonun en güçlü olduğu taraflardan birisi kablosuz görüntü aktarımı. Burada gördüğünüz gibi Miracast, Windows Cast, iOS Cast, yine iPhone'ları kabloyla veya kablosuz olarak görüntü aktarımı özelliği mevcut. Yine ekstra olarak D L N I olarak bir görüntü aktarımı teknolojisi de bu projeksiyonda konumlandırılmış. Wi-Fi beş ve iki nokta dört desteği de bulunuyor. Kablosuz görüntü aktarımının kalitesi, modemin markası, projeksiyonun modeme uzaklığı, hangi bağlantıyı kullandığınız veya çevrede kablosuz cihazların yoğunluğuna göre farklı etkenlere bağlı olarak farklılık gösterebiliyor. Örneğin burada iPhone ile bir test gerçekleştirdiğim zaman modeme iki oda uzaklıkta ve iki duvar uzaklıktaydım ve takılmalar oldu. Ancak bir oda yana geçtiğim zaman takılmalar biraz daha azalmıştı. Yine Android bir telefonda da kablosuz görüntü aktarımı yaptığım zaman hafif bir gecikme ile görüntü aktarımını sağlayabildim. iPhone'u kablo ile bir bağlantı yaptığımda ise oyun oynanabilecek derecede neredeyse hiç gecikme yoktu görüntü aktarımında. Genel olarak dört yüz doksan beş modeli hem malzeme kalitesi hem görüntü kalitesi hem de uygun fiyatıyla tercih edilebilecek bir projeksiyon olmuş. Siz projeksiyon hakkında ne düşünüyorsunuz? Sorularınızı yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.